Evet efendim. Evet efendim. Diğer yayınımla sizinle beraberim. Burası da başka bir taraftaki görüntü. Şu anda yürüyüş alanında yürüyorum. Yerler görmektesiniz ki ıslak. Şu tarafta binalar falan var. Aspava falan var. Şöyle etrafı gösterelim. Şuralarda bile yağmış kar diyebiliriz efendim. Yani şöyle göstermeye çalışacak olursak buralar bile şimdiden bu kadar kara bürünmüş. İnşallah yarın yani daha fazla artar. İnşallah Ankara'daki çocuklar kar topu oynamanın, karla oynamanın sevincini büyükleriyle, mahalledeki arkadaşlarıyla, kankalarıyla yaşayacaklardır efendim. Şu anlık durum böyle. Şu an kar hala şiddetini artırmakta. Ben hala üşüyorum mesela şu anda. Yani ben keşke bere taksaydım da üşümeseydim diyorum. Keşke eldiven taksaydım diyorum efendim. Şu otluk alanı görmektesiniz efendim. Şöyle göstereyim etrafı sizlere. Şöyle bakabilirsiniz. Şu tarafta aspavalar, binaların olduğu taraflar var. Bakalım acaba yarın görüntü, durum, son durum nasıl olacak? Kar acaba her yeri saracak mı? Kar eriyecek mi acaba? Kar yağdığı yerlerde eriyecek mi? Yoksa etkisini gösterip devam edecek mi? Devamı gelecek mi bunların? Yarın inşallah tekrardan bu soruların cevaplarını sizlere vermeye çalışacağız. Yarın acaba yağmura dönecek mi kar? Kar şu anda eriyerek yağıyor. Şu kadar kar mesela şu yolda eriyecek efendim. Eridi yani bu kadar kar. Kar bile değil bunlar. Çakıl taşıymış. Ben bunları kar olarak gördüm yanlışlıkla efendim. Kusura bakmayın. Şöyle şu durumda. Şura beyazlaşmış bir şekilde şu anda efendim. Efendim şu anda Ankara'da feci bir durum yaşıyoruz. Yani feciden kastım ne diye soracak olursanız efendim, Ankara şu anda soğuk götürüyor. Çok pis, dondurucu, kış soğuğunu yaşıyoruz efendim. Zaten aralığa girmedik. Kasım'dayız. Aralık yani kış ayları. Aralık, Ocak, Şubat'tı. Ama ona rağmen şu kadar karı görüyoruz efendim. Yani bu kadar kar kışı bile erken getirdi. Bu sene Ankara'ya 2024 yılında kış Ankara'mıza, başkentimize, ülkemize erken geldi. Daha doğrusu başkente erken geldi efendim. Araçların gerçekten çok dikkatli olup düzgün şeritlerde, düzgün bir şekilde hız yapmadan ilerlemesi gerekiyor efendim. Buradan sözü size bırakayım.